Teb Bankası üzerinden E F T iptali nasıl yapılabilir? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Bunun için iki farklı yöntemi kullanabilirsiniz. Birincisi, müşteri hizmetleri olan sıfır sekiz yüz elli iki yüz sıfır altı altmış altı veya dört yüz kırk dört sıfır altı yüz altmış altı numaralı T E B müşteri hizmetleri çağrı merkezini arayarak E F T talimatınızı iptal ettirebilirsiniz. İkinci yöntemde cepte T E B mobil uygulamanıza girdikten sonra para transferi E F T adımlarını takip ederek daha önceden yapmış olduğunuz E F T işleminin üzerine tıklamanız halinde altta bulunan E F T iptal et butonuna tıklayarak E F T işleminizi iptal edebilirsiniz. Unutmayın, bu işlemi yalnızca para karşı tarafa ulaşmadıysa gerçekleştirebilirsiniz. Eğer ki para karşı tarafa ulaştıysa gönderdiğiniz alıcı banka müşteri hizmetlerini arayarak yardım talebinde bulunabilirsiniz. Umarız video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.